Hepinize Brawl Stars, ben Brawl Stars oynayacağız ve Brawl Stars'ta efsaneler yaratmaya çalışacağım. 3, 4, 5. Prok. Porok. Porok ne lan? Aha şurada. Şurada var oğlum. Beşiktaş. Kardeşim biz burada Beşiktaşları kabul etmiyoruz. O yüzden gidiyorsun. Yallah bakayım lobiye. Yallah. Yallah bakayım lobiye. Abi çok fena büyük bir haksızlık bu. Çok kötü sıkıştım ya. Aha Frank ağzımı kırdı benim. Geber lan. Karşı gibi. Frank var. Ay çok kötü öldüm. Abi çok fena iğrenç öldüm ya. Daha dramatik bir an. Ne? Allah'ım. Çok sinir bu oyun. Bu oyunu oynamak bile istemiyorum. Bu oyunu hiç sevmiyorum neyse. Hesabımı kimseye vermeyeceğim ama arkadaşlar. 3 4. Yallah bakayım lobiye. Şimdi beyler, gençler, burada iki tane veya bir tane kutu varmış kardeşim benim. Burada kutular varmış kardeşim benim. Evet gerçekten varmış. Yalan değil, kutu varmış. Ne? Oradan vuramaz ki. Hile. Hile, hile, hile. Hile var arkadaşlar. Abi senin ben. Abi sinirim bozuldu ya. Hile ya.
Ben saklanıyorum ya. Top gameplay. Saklan. Tamam ya arkadaşlar, aksiyona girmek. Video çünkü hiç eğlenceli olmaz. Ay, hileli 777. Hesap bizde. Hesap bizde. Hocam ne yapıyorsun be hocam ya? Hocam Leon. Hileli 777 aldı hocam ya. Gel bir kardeşim gel, sana bir şey söyleyeceğim, gel. Gel. Orta olalım mı be? Abi adam korkuyor bebek. Oha! Top gameplay. Al onu. O öküzü. O öküzü al. Çünkü arkadaşlar Türkçe öküz, o yüzden öküz demem. Yani kötü diyor demeyin yani bana. Saklanıyorum. Korkuyorum ama bir taraftan da. Ya ben gidiyorum abi. Hiç aksiyon yok Rıza baba. Oyunda hiç aksiyon yaşayamıyorum ki ben. Aksiyon dediğimde de yani ölmek değil. Supercell abi. Zaten gel bakayım oğlum babana. Ki ölüyorum ölüyorum hocam. Adam. Abi iki kişi arasına sıkışmak nedir ya? Topuk ya. Ya. Benim ben. Gerizekalı. Girmesene oğlum artık ya. Gerizekalı. Ağzını kırdım. Ya yeter be abi ya. Sinir oldum. 11. kademeye gelmek için bir video yaptım. Neyse ben hep böyle titriyorum arkadaşlar, özür dilerim ya. Bu arada kupa kastmışım. Colt, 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 Colt. Da, da, run, sırtın geldi, Laruş. Neyse arkadaşlar. Böyle ben bazen kelimeleri uyduruyorum da heyecanlandığımda. Oha 20. Kaçıncı kademede? 15. Aaaa! Etkinleştir. Dükkana git. Görüşürüz arkadaşlar. Bye bye. Para satın almıyorum. <laughs> Zaten nasıl alayım lan? Kredi kartı numarasını bilmiyorum. Bilsem alacağım da. Şaka şaka.